Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister kahvaltılarınız, ister beş çaylarınız için beş dakika gibi kısa bir sürede hazırlayarak kızartabileceğiniz nefis bir börek tarifiyle geldim. Oldukça az malzemeli, yapımı pratik bu tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçmek istiyorum. Ben tarifimde iki adet yufka kullandım. Sizler kişi sayısına göre miktarı artırıp azaltabilirsiniz. İlk olarak tezgahımıza birinci yufkayı alıyoruz. E, bütün halindeyken görmüş olduğunuz gibi dilimlemek üzere katlıyoruz. Gelişi güzel. Ardından dört parmak genişliğinde yufkayı kesiyoruz. Ve bu kestiğimiz parçaları elimizle açıyoruz. Orta kısımda olan parçalar e, yufka yuvarlak olduğu için biraz daha uzun oluyor. Bunun için ortadaki parçaları ben e, ortadan ikiye böleceğim ki e, onlardan iki tane börek çıksın. Kenardakileri bölmüyorum. Sadece ortadakileri bölüyorum. Ortada böldüğüm parçaları e, üst üste koyarak yan tarafta hazır tutuyorum. Ve şekil vereceğim parçaları da tezgahın ortasına alıyorum. Dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben e, beyaz peynir ve maydanoz karışımlı iç malzeme kullandım. Sizler farklı iç malzemelerle de hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi muska şeklinde sarıyoruz ve uç kısmının yapışması için hafifçe suya batırıyoruz ve yapıştırıyoruz. Gayet muntazam oluyor. İki yufkaya da aynı şekilde şekil veriyoruz ve şekil verme işlemini tamamladıktan sonra artık kızartmaya başlayabiliriz. Bir servis tabağına şekil verdiğim börekleri aldım ve ocağın başına geçtim. Geniş bir tavaya bol miktarda çiçek yağı aldım ve kızdırdım. Ocağımız harlı ateşe yakın olsun ya da harlı ateşte olsun ki börekler çok fazla yağ çekmesin. Ee, börekleri tavaya alıyorum ve önlü arkalı güzelce kızartıyorum. Kızartma işlemi de oldukça kısa sürüyor. Ben hazırladığım börekleri bu otuz santimlik tava kullandığım tavanın boyutu. Bu geniş tavada iki seferde kızarttım. Kızarttığımız böreklerimizi kağıt havlu serdiğimiz bir servis tabağına alalım ki fazla yağını kağıt havlu çeksin.
Çay demleninceye kadar böreklerimiz servise hazır hale geldi bile. Ee, ilk sıcağı çıktıktan sonra ben ayrı bir servis tabağına aldım börekleri ee, ve sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum yakından. Çıtır çıtır gayet güzel oluyor lezzeti. Gerçekten e, bir defa denemenizi öneririm eğer bu tarifi denemediyseniz. Beğeneceğinizi düşünüyorum ben. Az önce de belirttiğim gibi farklı iç malzemelerle de hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Oldukça kurtarıcı bir tarif olduğunu düşünüyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.